Hoş geldin. Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bunlar homurdanmayı keserse bölümümüze başlayacağız. Şimdi bir 10-15 gündür falan, abartmayayım 15 gün değil de 10 gündür falan video yok. Bunun nedeni hasta olmam arkadaşlar. Ya bir nezle gibi bir şey oldum. Atlattım, şu an daha iyi. Video çekme gücünü buldum en azından. Setimi de giyeyim. Üstümde göreceğiniz malzemelerden de anlayacağınız üzere bu bölümde ufak, tatlı, mini bir geçiş bölümü yapacağım. Ben boğazım daha toparlanmadı tam. Çok fazla uzatamayacağım. Onun dışında burada biraz AFK kaldım ben. Yani getirisi düşük de olsa şu anlık ihtiyacımızı görecektir bu şeker kamışları. Bu karpuz kabağın getirisi bayağı iyi. Bakın burası full dolu. Bunları ben döndürdüm karpuza. Burada da birikmişler. Güzel. Bu arada bir sonraki bölümde de yapacağımız farm büyük ihtimalle bir kedisiz creeper farmı olacak. Malzemelerini toplamaya başladım. Onun dışında kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi yapmamız gereken şey, ben burayı beğendim arkadaşlar. Farm için. Hem böyle evimizin bahçesinden de görürüz arıları çalışırken. Burada bir tane ağaç kasmıştım da yaprak kalmış. Şimdi öncelikle rahat çalışabilmek adına şurayı ikişer blok böyle kazacağım. Biraz fazla kazdım galiba. Tamamdır. Malzemeler bunlar. Herhangi bir farklı bir malzemeye ihtiyacınız yok dostlarım. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar. Şurayı da bir blok daha kazayım da. Ya video çekmeyi özlemişim. Hem de unutmuşum. Hatam olursa affola. Sen de bir sus artık. Oh be. Gece oluyor. Yatağım yanımda mı? Tabii ki de değil. Hemen bir uyuyayım geleyim. Evim evim güzel ev. Aa, sabah oldu. Gelmişken biraz da demir alayım yanıma. Makas yapacağız. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aşağıdan kanalıma abone değilsen de abone olmayı unutma. Şimdi yapacağımız şey, çamur bloğu kullanacağım ben. Huniler bunu çekebiliyor. Bir arkadaşımız yorumlarda bahsetti. O yüzden ben de artık çamur bloğu kullanıyorum böyle şeylerde. Ve bilin bakalım kimin malzemesi eksik? Tabii ki benim malzemem eksik. Şuradan şu ağacın birini kırayım. Şunu indireyim. Gel bakayım. Yavaş yavaş bu akasyaları da kıracağız galiba komple. Sandığa ihtiyacım var da. Huni var da yanımda. Sandığım yok. Da bak burayı da kırmışız daha önce lazım olduysa. Tamamdır. 4 tane fazla aslında da.
Şuraya sandığı bıraktık. Ardından çamur bloklarının altına hunilerimizi yerleştiriyoruz. Şu şekilde tamamdır. Ve bu çamur bloklarının üzerine herhangi bir çiçek. 2 blok olmasın. 2 blok yüksekliğinde yapmanız gerekir farmı. Burası arı kovanlarını koyacağımız yer olacak. Onun bir blok arkasına gözlemcileri çiçeklere bakarak yerleştireceksiniz ki sıkıntı çıkmasın. Şimdi şu şekilde burası arı kovanları olacak dediğim gibi. Hop şöyle yapacağız. Şurayı da şöyle yapacağız. Burayı da fırlatıcılarımızı ters bir şekilde koyacağız. Arı kovanlarına bakacak şekilde. Şöyle köşelerine bakarak çok rahat bir şekilde bu kovanları, aynen kovanları, bu fırlatıcıları aşağı doğru indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da ek bir bilgi olsun. Bakın hepsi aşağıya bakıyor. Şimdi bunu yerleştirdik ya, bunları bu şekilde. Şöyle redstone tozu koyacaksınız arkasına. Şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım ki tam bir emin olalım. Büyük ihtimalle çalışacaktır da. Emin olmak adına. Tamam. Şimdi bunun etrafını kapatacağız. Kapattıktan sonra kovanı koyun. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Ya bir susar mısın lütfen? Şimdi nerede o? Heh. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle yaparım. Ardından buraya merdiven koyarız. Ladin bloğunu çok seviyorum ya. Şimdi geldik buraya. Bunu şöyle yapacağım. Üstüne çıkacağım ki sıkıntı çekmeyeyim. Bir şey denemek istiyorum. Bu çalışacak mı? Ama bunu deneyebilmek için şu bağlantıyı koparalım. Birleşik ya, diğerleri de çalışıyor olabilir. Heh. Sadece bundan ses gelecek mi? Tamam, geliyor. Şu şekilde yapsak yeter. Bunlara gerek yok. Şimdi makas. İkişer tane makas koymayı planlıyorum ben. Bunu şu an daha çok arı kovanı yapabilmek için polen toplayacağım. Ondan sonra bunların içine şişe depolayacağız. Cam şişe. Onlarla da bal toplayacağız. Bu ballarla da çok güzel farmlar yapacağız. Of, ben gene konuşamıyorum arkadaşlar. Bu arada Discord'a katılmayı da unutmayın. Açıklamalar kısmında var. Bazılarını 3 tane koyduk. Şunu kıracağım. Buraya bir tane ışık taşı. Buraya da ışık taşı koyacağım ki ışık alsın farm. Bir tane de şuraya koyalım. Tamam. Burayı tekrar şu şekilde. Hatta buraya da artık ihtiyacım yok. Şöyle doldurabilirim. Hiç kullanmadık. Kazdık öylesine. Hop. Burayı da çıktık. Ver bakalım bunu da.
Bunun üstüne de bir arı yapmayı düşünüyorum ama şu an yapmayı düşünmüyorum. Canlı yayında belki. Şimdi buranın arkasını da kapatacağız tabii ki. Açıkta bırakmak olmaz. Şu şekilde. Hop. Nerede benim ladin merdivenlerim? Gel bakayım. Gel bir daha. Heh. Tamam. Girdili çıktılı yapalım. Dümdüz kapatmayalım. Şöyle. Aynısını arkaya da yapamayacağız. O zaman biz de desen yaparız burayı. Yo, yaparız. Yarım bloğumuz var. Basamağımız kullanalım. Bunu da böyle yapacağız. Tamam. Şununla çıkalım yukarıya. Şimdi üst kısmı. Üst kısmında hiçbir şey yok. Şuralara meşale koyun ki içinde mob doğmasın. Üstünü ben şöyle yarım blokla kapatacağım. Yarım dedik. Ki herhangi bir mob doğma olayı yaşamasın. Üstünde de içinde de. Abi bir creeper doğar, bir patlar. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını. Tamamdır. Şunları kıracağım burada. Gel bakayım bir tane odun. Heh, seni de temizleyelim. Ve şöyle buralara da köşelerine özellikle trapdoor koyacağım. Şunları da koyalım. Sen gel buraya. Şu ışık taşını da kapatayım da dışarıdan kötü görünmesin. Şunu da şöyle yapabiliriz. Buradan açır açır bakarız içine. Şurayı unutmuşuz bak. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arı kovanlarını koymadan önce şu camları ben bir kapatayım ki dışarı çıkmasın. Camım yetmeyecek. Ama pişiriyordum. Almadım hepsini. Hemen camları alıp geleyim. Öylemeyin inekler mi? Öylemeyin. Bu arada arkadaşlar biz End'i keşfetmedik ya. Bakın burada yemek varmış. Hiç bakmadık bunun içine. Ha, sonradan mı koydum emin değilim çünkü oynayamadım ben seriyi uzun bir süre. 10 gün falan. Bir sabah girdim işte AFK bıraktım. Ne alacaktım ben ya? Ha, camları alacaktım şurada. Tamam. <laughs> Görmediniz onu. İpeksi candır. Şimdilik 3 tane var elimde. Bunlar çoğaldıkça şey yapacağız. Tamam. Bunu koyduk. Ama bu arılar bana kızacak şimdi. Ben bunların içini boşaltmam lazım. Ne yaşandı az önce? Şimdi bunun bir sorun var ama şu an. Bunlar girip çıktıkça çalışması lazımdı bunun. Gözlemciyi de yanlış koymadık. Bir kırpayım ben onu da. Dur bakayım bir öyle deneyelim. Altını kazacağım. Altını... Uuu. Bundan ben şunu alayım da. A, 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 a. Geri getireceğim ama. Şu an galiba bir sıkıntı var farmda. Anlamadım neden olduğunu. Bir çözeyim bakayım şunu. Şurayı bir aç.
Bunların üstüne de mi koymam gerekiyordu? Yo. Buradan bir bakayım hangisi. Tamam. Tam şunu şöyle yaparsam şey yapabilirim. Makasla alabilirim onu. Ortadaki mi o? Yo, makasla alamam. Çünkü ben bir blok gerisine koyacaktım. Yanlış koydum. Of of. Bak kendi kendimi uğraştırıyorum, yemin ediyorum. İpeksiyle alayım da. Hı. Bağla bunu buraya. Buraya değil mi? Bakayım. Abi şöyle koy işte ya. Şimdi bunun kaçmaması lazım ama. Gerçi gece oluyor, girerler içine. Oo, gir gir gir. Alabileceğim mi bugün? Abi şaka mı bu? Koymadık mı altına? Aa, blok var. Arılar öldü. Bu arıların beni sokmadan şey yapma şansı var mı? Abi al işte, al işte. Al. Bunlar ölecek değil mi şimdi? Bir de hepsi aha geri giriyorlar. Abi ölmeden önce çoğalın. Sen niye beslenmiyorsun? Bundan mı istiyorsun illa? Gel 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 gel. Ha, bunlar beni soktuğu için. Gel buraya, gel buraya. Gel. Arayacak buraya gel. Bak gece oldu. Girin hadi. Hah, girin içeri. Aha arı gitti. Burada burada. Heh, sen de gir gel. Ya burada burada, nereye gidiyorsun? Ha, çalışıyor. Bakacağız. Şu gitmişiz. Şunları da yanlış yere koyduk zaten ya. Bunları bir al. Çalışıyor olması lazım şu an. Bir uyuyup geleyim de. Abi güya kısa bir video olacaktı. Arılarımız çıktı dışarıya. Tık etmesi lazım. Allah'tan valla hepsi ölmedi ha. Dur bakalım. Elimde 9 tane var. Bir tane mi yapabiliyorum? 2 tane mi? Arı kovanı bir tane. Ha tamam. Girip çıktı, çalıştı. Bir seviye atladı. Bu arılar çoğalacak. Ben bunları yerleştireceğim kovanları ve bal bloğu kasmaya başlayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa bir bölüm olduysa kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Canlarım benim.